Evet arkadaşlar, BİM'den ya da A101'den fark etmez. Mısır patlatma makinesi aldık yani. Tavası mı dersiniz, ne dersiniz? Biz bunu güzelce yıkadık. Şöyle yarım çay bardağı içine yağ attım, tuz attım. Karıştırdım güzelce. Ondan sonra şunu ilk önce şu yazısını çıkartalım ki kötü olmasın. Bakalım yanmasın. Böyle bir tava. Şimdi durduruyorum. Dönüyorum size arkadaşlar. Şimdi bu mısır patlatma tavasını göstereyim. Şuradan yandan kapağı var, böyle açılıyor. Üstten buhar falan çıkıyor. Alttan ısıtıyorsunuz. Ben yapışkanını aldım. Şimdi bardağındaki mısırı buraya koyuyoruz. Ondan sonra dönüyoruz size. Kısık ateşte yapacağız. Şimdi bunun püf noktası kamplarda, piknik tüplerinde falan bunu yapabilirsiniz. Kapağını kapattık gördüğünüz gibi. Özelliği var şunun. Buhar çıkması normaldir. Biz bir de bunu yıkadık. Ne olur ne olmaz diye. Dostlarım şimdi bunu sürekli çevirmemiz lazım. Bunun en büyük özelliği bu. Böyle yaparsak mısırımız hem dibe yapışmaz. Yani bütün engellere rağmen emin olun. Aha, bir tane patladı. Şöyle sürekli. Beni çeker misin? Bakalım şöyle. Heh. Uzaktan. Sürekli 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 bakalım. Biz de bu macerayı tadıyoruz. Oo, patlıyor. Çok çabuk patlıyor. İnce tava olduğu için. Oo, patlıyor arkadaşlar. Yağlamanız önemli. Ama yanmaması için şey yapmanız lazım. Vay vay vay. Çok çabuk patladı. Ya üstündeki su buharlaşmadan patladı arkadaşlar. Vay be. Şunu alayım da göstereyim. Bak. Görüyor musun? Bu buhar normaldir. Başka şeylerde de gördüm yani. Çok çabuk oluyor, emin olun. Size isteğinize bağlı. Bunu sizle bir paylaşayım dedim. Oğlum ne yapıyoruz? Mısır mı patlatıyoruz? <laughs> Yiğit bak bakayım kameraya bak. Yiğit kameraya bak, kameraya.
<laughs> Bakayım.
Mısır patlatıyoruz değil mi oğlum?
Ben çekeceğim. Hayır ben.
Çekiyorum, çekiyorum.
Aa, ben.
Murat şimdi bir kaza çıkaracak.
Şimdi dostlarım. Şimdi şunu kapağını açalım. Şöyle.
Ay,
Evet, dökülen mısırlarımızı görüyorsunuz. Olduğu kadar. Biraz acemilikten çok yapmış olabiliriz ama bazılarını. Ha, güzel oldu. Yarım su bardağı bu kadar oluyormuş. Bu da güzel bir video. Bay bay yap Yiğit. Yiğit. Yiğit mısır.
Dokunayım mı?
Sıcak annem ayı.
Bay bay yap. Kameraya çek.
Ama.
Bak bakayım. Bay bay. Tamam. Bir daha yap. <laughs> Görüşmek üzere.